Merhabalar, iyi akşamlar. İyi akşamlar herkese. Hemen Instagram'da da paylaşıyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Her şey yolunda mı? İyi akşamlar, iyiyim. Siz nasılsınız? Selamlar. Selamlar, merhabalar. Bir dakika daha bekleyeceğim. Bugün uzun beklemeyeceğim. Ondan sonra başlayacağım. İlk defadan bildirim geldi. Süper. Geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Biliyorsunuz bildirim bu yolla gidiyor birçok kişiye. İyi akşamlar, merhabalar. Hoş geldiniz, merhabalar. Süper. Bütün gün ders çalıştıktan sonra canlı yayınla egzersiz. Çok sevindim sizin adınıza gerçekten. Böyle bütün gün kambur durup da bu canlı yayına denk gelenler adına da şimdiden sevindiğimi söyleyebilirim. Çünkü bugünkü temel hedefim üst sırt kaslarını tamamıyla bir aktive etmek olacak. Ee, aslında <laughs> en büyük gayem o. Ama siz de benimle birlikte söylediklerime dikkat ederseniz bu şekilde bir aktivasyon gerçekleşebilir. E, boyun fıtığı olanlar, boyun düzleşmesi olanlar ya da boyun bölgesinde ağrısı olanlar bu canlı yayınlara katılabilirler. Hiçbir sakıncası yok. Ancak ben bu canlı yayınlarda özellikle bazı detaylara değiniyorum. O detaylara dikkat ederek uygulamaları yapın, olur mu? Söylediğimden çıkmamaya çalışın. Hazırsanız kırk saniye sonra başlayacağım. Geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yine hep söylüyorum, söyleyeceğim. Birçok kişiye bildirim bu yolla gidiyor. Yani aslında buna ihtiyacı var e, izleyicilerin diyeyim. Aslında dolaylı yoldan benim de. Çünkü siz izledikçe benim video çekesim, siz izledikçe benim canlı yayın yapasım geliyor. Bu benim motivasyonum oluyor. Hazırsanız artık arkalıklı bir sandalyeniz de varsa şöyle hafifçe ekrandan uzaklaşın ve birlikte egzersizlere başlayalım istiyorum. Yapacağımız ilk egzersiz çok basit bir egzersiz.
Öncelikle her zaman söylüyorum. Boynumu uzun bir pozisyona yerleştirdim. Omuzlarım böyle duruyorsa omuzlarımı geriye aldım. Hafif de çenemi geriye aldım. Kulak, omuz hizası ve belimi neredeyse aynı yandan bakıldığında tek bir çizgi üzerine topladım. Daha sonra sizden istediğim kollarımı bu şekilde yukarıda açacağım. Çaprazlayabildiğim kadar çaprazlayıp aşağı indireceğim. Çaprazlayıp aşağı indireceğim. Başladım. bir, on tane. iki, üç, dört, beş. Dik durmaya özen gösteriyorum ve bakın kollarım nerede birleşiyor? Burada değil. Ama çok kambursunuz ve yapamıyorsunuz. Buna da razıyım. Sıkıntı yok. Devam. yedi, sekiz, dokuz, on. Yaptım. Yavaşça kollarımı bıraktım. Şimdi canlı yayınlara ilk defa katılanlar bunu yaptıklarında şu bölgelerde böyle biraz ağrı olacak. Onun adı aslında biraz kas yorgunluğu diyebiliriz. Eğer sistemik bir probleminiz yoksa. Biz bu hareketlerin hepsini yaparken kürek kemiklerinin arasındaki o kulunç ağrılarını yok etmeye çalışırken bu bölgelerdeki kaslardan faydalanacağız. Dolayısıyla birazcık o bölgelerde yorgunluk hissedeceksiniz. Sakın ama sakın Aa, ben niye bu yorgunluğu hissediyorum diye kendinizi suçlamayın. Bu gayet normal. Şimdiden uyarımı yapıyorum. Ve hazırsanız ikinci setle devam edeceğiz. Dik durdum. Karşıya baktım. Boynum biraz ileride duruyordu. Hop, arkaya doğru aldım. Başladım. Kapatabildiğim kadar kapattım kollarımı başımın arkasında indirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yaptım. Sırtımı yasladım. Yine dinlendim. Kürek kemiklerinin şimdi hareketlerini yavaş yavaş hissetmeye başladınız. Adeta böyle <laughs> arka tarafta oynuyorlar. Niye hocam bu kürek, kürek kemiklerine taktınız diyorsanız, birçoğunuz kambur durduğunuzda bu kürek kemikleri iki yanlı buraya böyle yapışıyor. Kolunuzu kaldırmaya çalışıyorsunuz. Bu kürek kemiği aşağıya doğru dönemediği için size yardımcı olamıyor. Kol kalkmıyor. Kambursunuz, sırtınızı açmaya çalışıyorsunuz. E, kürek kemiği sırtınıza yapışmış bir şekilde durduğu için açmaya çalışıyorsunuz, kıpırdamıyor. Daha sonra ne oluyor? Kulunç ağrıları, iki kürek kemiği arasında ağrı, sürekli şiddetli yanma, sanki bıçak saplanma hissi. Bunu nasıl yenebilirsiniz? Bu şekilde kürek kemiklerini sürekli çalıştırarak diyorum ve lütfen üçüncü setle devam ediyoruz. Dik durdum, karşıya baktım, başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son kez on. Yaptım. Yavaşça kolumu indirdim. Sesler geliyor demişsiniz. Benim de üst sırtımdan sesler geliyor. Ama bu sesler ağrı oluşturmuyorsa lütfen sizi durdurmasın. Hazırsanız yine aynı şekilde üst sırt bölgesini biraz hareketlendirecek başka bir ısınma egzersiziyle devam ediyorum. Yeni geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Muhtemelen bildirimler daha yeni yeni gidiyor. Hazırsanız bunu yan dönüp göstermek isterim. Dik duruş pozisyonunda, sırtımı sandalyeye yasladığım pozisyonda. Özellikle bel ağrısı yaşıyorsanız sandalye ile, sandalye ile belinizin arasında boşluk kalmamasına özen gösterin. Dik duruş pozisyonundayken kollarımı başımın arkasına yukarıya kadar alacağım, indireceğim. Aldım, indirdim. iki, on tane. Aldım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yaptım ve dinlendim. Ekrana kadar ses geldi mi bilmiyorum ama sırtım yaslı bir şekilde bunu yaptığımda benim de son noktada böyle bir, em, <laughs> katır kutur sesler geldi. Ben de ne kadar duruşuma dikkat ediyorum desem de, ne kadar egzersiz yapsam da fark etmeden tabii ki de yer çekimine bağlı olarak kendimizi gevşek bıraktığımız anlar olabiliyor. Dolayısıyla böyle anlarda maalesef ağrılarla karşılaşabilirsiniz ve yine dolayısıyla bu tarz on beş yirmi dakikalık egzersizler hayat kurtarıcı olabilir. Sizden ricam pes etmeden uygulamaya devam etmeniz. Bu arada benimle, benim de canlı yayın yapmam işime geliyor. <laughs> Kendi sırtım için. Dolayısıyla lütfen ama lütfen sizden ricam egzersizleri kesintisiz uygulamaya çalışın. Ben varken benimle, yokken canlı yayınların tekrarıyla. Hadi ikinci set, dik durdum. Karşıya baktım, başladım. Bir. Belimi asla ayırmıyorum sandalyeden ki bel ağrısı olmasın. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yaptım. Yavaşça kollarımı indirdim, dinlendim. Var mı sıkıntı? Sorularınızı lütfen yayın bittikten sonra yorumlar kısmına yazın. Üst sırt bölgesinin böyle çalıştığını ve aktive olduğunu hissettik mi hep birlikte? Evet, karın kasları da çalışıyor, doğru. Çünkü arkaya doğru iyice uzanıp buradan dönmeye çalışırken üst karın kasları aktif olmak zorunda kalıyor. Hiçbir sıkıntı yoksa lütfen üçüncü setle devam edelim. Sonra da biraz şöyle üst sırt kaslarını kasıp kasıp gevşetmeyi öğreteyim size. Dik durdum, karşıya baktım son kez. İyice uzattım. Başımı öne doğru bırakmıyorum. Başım hala dik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son kez on. Yaptım. Yavaşça kollarımı indirdim ve dinlendim. Bence şu ana kadar her şey yolunda. Şimdi hazırsanız sizinle birazcık kürek kemiklerimizin etrafındaki kasları hissetmek istiyorum. Dik durduğunda ağrısı artanlar, bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi o söylediğimiz az önceki o kulunçlar. Siz dik durduğunuzda o pozisyona gelmek onların canını sıkıyor ve beyne bir ağrı sinyali oluşturuyor. Diyor ki ben böyle ne güzel kambur bir pozisyonda bekliyordum ve çok rahattım. Beni aldı bambaşka bir pozisyona koydu. Lütfen beni eski pozisyonuna koysun. Bunu ne yolla yapıyor? Ağrı sinyaliyle. Neden? Siz şöyle durduğunuzda ağrı yok. Böyle durduğunuzda ağrı varsa vücut diyor ki o zaman böyle durayım. Nasıl olsa ağrı yok. Değil mi? Dolayısıyla bizim hedefimiz ne? O kulunçların size verdiği o ağrı hissini ortadan kaldırmak ve vücuda şunu hatırlatmak. Ya senin doğru duruşun buydu. O zaman böyle durmaya devam et. Aksi takdirde giderek kamburlaşıyoruz ve bir süre sonra fark etmiyorsunuz, insanlara bu seviyeden bu şekilde bakıyorsunuz. Bir de buna boyun problemleri ve bel problemleri eşlik ediyor. Lütfen uyanık davranın, olur mu egzersizler konusunda? Dik durdum, karşıya baktım. Omuzlarımı doksan dereceye açtım. En sevdiğim üst sırt egzersizlerinden bir tanesi ve gerçekten kulunç bölgesinde çok iyi çalıştırıp aktive edip ağrıları azaltıyor. Kollarımı önde, dirseklerimi birleştirdim. Bir bakın bakalım birleşiyor mu? Sonra açtım. Arkada kürek kemiklerimi sıkıştırabildiğim kadar sıkıştırdım. Bu biraz boyuna da vuracak. Endişe duymayın ama şu şekilde boynunuzu öne bırakmayın. Başlıyorum on tekrar. bir, iki, iyice sıkıştırın arkada. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yaptım. Yavaşça kollarımı bıraktım. Nasıl hissettirdi üst sırt bölgesini? Sorularınızı lütfen yayından sonra yazın. Yorumlar kısmına. Üst sırtı hissedebildik mi? O kulunç bölgesini hissedebildik mi? Kürek kemiklerinin arasını hissedebildik mi? Çok en büyük hedefim o bölgede aslında yanma olması. Yani yanma size doğru yeri çalıştırdığınızı gösteren en güzel sinyallerden bir tanesi. Ve kürek kemiklerinizin arasındaki o kulunç bölgesi gerçekten aktif oldukça gevşeyecek. Aktif oldukça gevşeyecek. Evet, boynun ense bölgesinde böyle hafif bir ağrı gibi bir şey olabilir. Bunun nedeni o bölgedeki kasları mis gibi çalıştırıyoruz. Evet, o bölgedeki kaslar mis gibi çalışacak. Mis gibi de zorlanacak. Çünkü çalışan bir yer zorlanır. Hazırsanız lütfen, yeterince dinlendiyseniz ikinci setle devam edelim. Dik duruş pozisyonundayım. Bel ağrısı yaşıyorsam sandalyeye belimi yasladım. Yaşamıyorsam hafif düz duruş pozisyonunda bekliyorum. Kollarımı doksan dereceye açtım. on tekrar başlıyorum. bir, iki, avuç içlerinde ya da parmaklarda uyuşukluk varsa ileri düzey boyun fıtığı olabilir. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son kez on yaptım. Yavaşça kollarımı bıraktım. Gerçekten o bölgeyi yine süper hissettim. Bir set daha yapacağım. Kulunç için kanalımda videolar var, göz atabilirsiniz. Ama bu hafta bir video daha hazırlamıştım size. Tam olarak şu bölgedeki ağrılar için çok güzel bir egzersiz serisi. Nitekim bu videoyu editlerken fark ettim ki maalesef mikrofonun azizliğine uğramışım. Mikrofon düzgün kayıt alamamış. Dolayısıyla bu hafta sonu tekrar çekip muhtemelen pazar günü ya da pazar günü akşam o videoyu sizinle buluşturuyor olurum. Gerçekten üst sırt bölgesindeki şu ağrılar için en sevdiğim egzersizleri ve bilimsel olarak da en yapılması gereken egzersizleri derledim. Hazırsanız üçüncü setle devam edeceğiz. Dik durdum, karşıya baktım. Kollarım doksan derecede, başım, kulağım yandan bakıldığında tek bir hizada başladım. bir, iki, üç, arkada iyice kürek kemiklerini sıkıştırmalısınız. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yaptım. Yavaşça kollarımı bıraktım ama kendimi öne doğru bırakmıyorum. Sandalyeye bıraktım. Biliyorum yavaş yavaş yorgunluk gelmeye başladı. İki kürek kemiğin arası böyle mis gibi hissedilmeye başlandı. Sizden ricam bu hisleri ortadan kaldırmadan bir kez daha tam olarak o üst sırt bölgesini uyarmanız olacak. Bunu, evet, boyun yanıyor biliyorum çünkü orası da çalışıyor. Orası da kuvvetleniyor. Bunu sakın unutmayın. Sizden ricam dik duruş pozisyonundayken sağ kolum aşağıdan arkaya, sol kolum yukarıdan arkaya. Sağ kolum yukarıdan arkaya, sol kolum yukarıdan arkaya. Yani çapraz, çapraz. Nereyi sıkıştıracağız? Yine üst sırtı, yine kulunçları. Benimle birlikte pes etmeden, buna inanır mısınız? dört set yapacağız ama pes etmek yok. Hazırsanız yirmi çift, dört set, üst sırtınızı müthiş hissedeceğiniz yeni egzersize devam ediyorum. bir. Kollar böyle gidiyor mu? Bir bakın bakalım. iki, üç, sesler geliyor mu? dört, beş, uh, altı, yedi, sekiz, on beş çift yapalım. dokuz, on, açın iyice göğsü. on bir, çalışacak. Ense de çalışacak. Pes etmeyin. on iki, on üç, on dört, on beş yaptım. Kolları bıraktım ve dinlendim. Nasıl çalıştı her yer? Nasıl hissettiniz? İnanın ben bile yoruldum bu sefer. <laughs> Ve özellikle boyun bölgesini hissetmek bana her zaman keyif veriyor. Ya evet, buradaki kasları çalışmıyorum diyorum kendi kendime. Biraz daha fazla çalışmalıyım diyorum. Ama en güzeli burada kendinizde dikkat etmeniz gereken şey ne biliyor musunuz? Bu kollar gerçekten bu kadar iyi gidiyor mu? Her iki taraf için de. Mesela şunu fark etmiş olabilirsiniz. Hazır siz dinlenirken şunu söyleyeyim. Bu arada çok yoruldunuz mu? Bana bir yazın lütfen. Tekrar sayısını ona göre düşürelim. Belki on çiftle devam ederiz. Kolunuzun bir tanesi gidiyor. Sol kol burada kalıyor. Sağ kol arkaya gidiyor.
Bu her zaman bana şunu düşündürmeli. Ya ben bu kolu niye kaldıramıyorum? Omzumda mı problem var? Sırtımda mı problem var? Omurgamda bir problem var? İnanın yaşınız erken ve kol sadece buraya kalkıyorsa o zaman bir düşünmeniz gereken bir durum var. Çünkü bu ilerleyici bir durum olabilir. Benim böyle karşılaştığım hastalarda gerçekten çok ilerlemiş vakalarda kol kalkmıyor. Bir süre sonra boyunla ve sırtla hareket ediyorlar. Uyanık olun, olur mu? Sizi görmüyorum ama eğer böyle bir durum varsa bir muayene olmanızı teklif etmek istiyorum. Dik duruyorum. Yorulmadıysa çok yorucunu anladım. <laughs> Tamam. on tekrarla devam ediyorum ikinci setime. Başladım. bir. Ses geliyor mu onu söylemediniz. iki. Kanatlar yansın. üç. Boyun da yansın. dört. Açın iyice üst sırtı. beş. Süper rahatlatıyor. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. Yaptım. Kollarımı bıraktım, bekledim. Nasılsınız? on çift. Şimdi arada kaldım. on beş çift hafif yorucuydu. on çift de çok kolay oldu ama on çiftle devam edelim. Çünkü dört set yapacağız. Ya bugün ben üst sırtı hissetmedim hocam diyen kimse kalsın istemiyorum. Açık ve net. Çok iyi geldi. Çok rahatladınız. Süper. Yani mesela şunu söylüyorum size. Bu kadar basit bir egzersiz. Hiçbir şey yapmanıza gerek neredeyse yok ya. Hani otururken ders çalışıyordum. Dik durdum. Canım da sıkıldı. Bir de keyifli bir egzersiz açıkçası. Niye yapmayasınız? Yapın lütfen aklınıza geldikçe. Biraz uzun dinlendiriyorum sizi. <laughs> Pes etmemeniz için. Yeni geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kapattıktan sonra da bildirim gidenler geliyorlar ve egzersiz yapıyorlar. Belinizde batma varsa yine sandalyeye sırtımı yaslayacağım. Belimi asla sandalyeden ayırmadan yapacağım, olur mu? Biraz daha omurga stabil, yani destekli olacak, sabit olacak. Hazırsanız lütfen üçüncü setle devam edelim. Daha bunun dördüncü seti var. <laughs> Yeterince dinlendik. Dik durdum, karşıya baktım. Hadi başlıyorum. Ayakta da çok güzel olur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sesler çok azaldı. sekiz, süper. dokuz, on. Yaptım. Yine kolları bıraktım. Yine kendimi öne bırakmıyorum. Sandalyeme sırtımı yaslıyorum, dinleniyorum. Bir set kaldı. Bu egzersizleri düzenli yaptığınızda özellikle fibromiyalji hastaları, ya benim kulunç ağrım hiç geçmiyor, gerçekten bıktım vesaire diyen fibromiyalji hastaları var ya, size şunu söylemek istiyorum. Bu ağrıları azaltabilirsiniz. Uzun soluklu yaparsanız bu ağrıları ortadan kaldırabilirsiniz. Rica ediyorum pes etmeyin. Yıllarca oluşmuş, yıllarca böyle sertleşmiş dokuları bir seans, beş seans, on seanslık egzersizle aşamazsınız. Emek vermelisiniz. Nasıl onlar oluşurken size söylediler, canını yakıyorum, bak canını yakıyorum, siz de o acılara sabrettiniz ya. Şimdi onları yavaş yavaş kırmak için elinize bir kaşık alıp kazmaya başlayacaksınız. Lütfen bir haftalık egzersiz geçirmedi diye pes etmeyin. Hadi hazırsanız son seti yapıyorum. Beli ağrıyanlar sandalyeye yapıştı. Beli ağrımayanlar dik durdu. Karşıya baktı. Dördüncü on set. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yaptım. Yavaşça kollarımı bıraktım. Süper bir his gerçekten. Şimdi bir de boyun germesi yapacağız. Boyun germesi yapmadan bırakmak istemiyorum. Çünkü biliyorum üst sırtı çalıştıktan sonra bir de bu bölgeyi gevşetsek herkes muhteşem bir akşam geçiriyor. Benim de en sevdiğim bu. Dik duruş pozisyonundayken diğer en sevdiğim boyun germelerinden bir tanesi. <clears throat> Başımı sağ dizime doğru kırk beş derece açıyla götüreceğim. Bunu yaptığımda tam olarak şurada parmağımla gezindiğim bölgeden müthiş bir çekme hissi geliyor zaten. Size de gelmiştir. Sonra başımın üstüne elimi koydum, hafifçe çektim. Bakın hangi kas gerildi. Birçoğunuzun canını yakan kası gerdim. on beş saniye bekliyorum. Her akşam canlı yayın olmuyor. Instagram Aktifizyo hesabından canlı yayınları duyuruyorum. Genelde iki günde bir oluyor. Bazen üç günde bir. Bazen her gün. <laughs> Değişiyor. Takip etmelisiniz. beş, dört, üç, iki, bir. Elimi çektim. Uh, yavaşça başımı doğrulttum. Gerçekten bıraktıktan sonra hani bu bölge böyle gerdik gerdik bir anda bıraktık ya, şöyle bir hisse bürünüyor. Hazırsanız diğer tarafı yapıyorum. Başımı sol dizime doğru götürdüm.
Başımın üstünden tuttum. Hafifçe çektim. Bakın hiç ağrımı artırmıyorum. Sadece şu kası, enseme doğru gelen kası fazladan birazcık uyarıyorum. on beş saniye bekleyeceğim. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Elimi çektim. Yavaşça başımı götürdüm. Birer set daha yapacağım. <laughs> Eğer hazırsanız, eğer her şey yolundaysa, var mı sıkıntı? Hissettik mi şu bölgede o gerilen kas gruplarını? Gerçekten müthiş bir his değil mi? Tekrar baş dönmesi varsa ara verin lütfen. Bazen ani gerilmeler bu tarz baş dönmelerini tetikleyebilir. Hiç istemem. Başımı sağ dizime doğru yaklaştırdım. Başımın üstünden tuttum. Hafifçe çektim. Bekliyorum. on beş saniye bekleyeceğim. beş, dört, üç, iki, bir. Elimi çekeceğim. Uh, yavaşça başımı doğrultacağım. Umarım sizde de aynı etki oluyordur. Egzersiz yaptıkça boynum daha çok ağrıyor. Bu da çok duyduğum bir şey. Çok zorlayarak yapıyor olabilirsiniz. Egzersiz geçmişiniz hiç olmayabilir. Bir doku şöyle aslında. Rahatını bozduğunuzda size vereceği en büyük cevap ağrıdır. Çünkü rahatını bozuyorsunuz. Dolayısıyla ağrı cevabı eğer kas ağrısıysa bunlar karşılaşabileceğiniz şeyler. Hadi hazırsanız başımı sol tarafa götürdüm. Tuttum. Hafifçe çekiyorum. Burada bekleyeceğim on beş saniye. Lütfen pes etmeyin. on, dokuz, sekiz, yedi, çok çekmeyin, canınızı yakmayın. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Elimi çektim. Yavaşça başımı doğrulttum. Geçmiş olsun hepinize. Nasıl hissediyorsunuz? Yapabildiniz mi acaba? Herkes yapabildi mi?
Süpersiniz. Dediğim gibi, emm, o üst sırt ağrınızla ilgili videoyu hazırladım ama maalesef bir daha hazırlayacağım. Ama onun dışında başı önde duranlar için en son çok güzel bir video paylaşmıştım. Lütfen ona bir göz atın istiyorum. üç egzersiz ama gerçekten çok etkili egzersizler. Ve yine en son attığım video var. Biliyorsunuz eğer dik durmak istiyorsanız bazı dikkat etmeniz gereken şeyler var ve onları düzeltmediğiniz sürece asla dik duramazsınız. Bunu da aynı şekilde son videomda anlattım. Lütfen bunları merak ediyorsanız ve böyle problemleriniz varsa o videolara geçin ve bir bakın. Çünkü her canlı yayında her şeyi anlatamıyorum, vakit olmuyor egzersizlerden. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. İlk defa tanışıyorsak ben uzman fizyoterapist Seher Ay. Son bir ay. Emm, sorularınızı yayını kapattıktan sonra yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Canlı yayınları Instagram hesabımdan paylaşıyorum. Buradan da paylaşıyorum genelde. Takip ederseniz ulaşabilirsiniz. Beğendiyseniz de çok teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar dilerim. Hoşça kalın. Son bir ay derken doktor fizyoterapist olmama son bir ay. Hoşça kalın.